Tamam. Geldik şimdi yürütmenin dördüncü videosuna, Milli Güvenlik Kurulu'ndan bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar hem tarih dersi için hem de vatandaşlık dersi için kurulduğu anayasayı unutmamamız gerekir. Milli Güvenlik Kurulu bin dokuz yüz altmış bir Anayasası döneminde kuruldu diyeceğiz. Kurulduğu anayasa hem tarih dersinizi hem vatandaşlık dersinizi ilgilendiriyor. altmış bir Anayasası döneminde kuruldu. Peki kuruldu da ne için kuruldu? Sebep neydi? Arkadaşlar şöyle ki, şurası ülkemiz olsun. Ülkemizin içinde bulunduğu jeopolitik konumu düşünün. Türkiye sizce bu topraklarda kaldığı süre içerisinde yanlış bir siyaset yapabilir mi? Yanlış bir karar alabilir mi? Yanlış bir politika izleyebilir mi? Hayır, yapmamamız lazım. Çünkü aksini düşünelim. Yanlış bir siyaset, yanlış bir politika bizi bu topraklardan, haritadan silecek mi? Evet. O halde arkadaşlar getirdiler, Milli Güvenlik Kurulu'nu kurdular ve dediler ki burası ülkenin siyasetini belirler. Ülkenin siyasetini belirler. Yani Türkiye'nin ne yapması gerekir ya da ne yapmaması gerekir belirleyen kuruluş burasıdır. Arkadaşlar belki haberlerde duymuşsunuzdur. Burası her iki ayda bir toplantı yapar. Her iki ayda bir toplanır. Birazdan söyleyeceğim size. Toplantıya giren sadece on kişi var. Şimdi asıl soru şu. Toplantıya on kişi girecek, siyasi kararlar alacak. Peki sizce Türkiye'nin geleceğini, Türkiye'nin kaderini on kişi mi belirleyecek yoksa altı yüz kişilik meclis mi belirleyecek? Soruyu bir daha soralım. Emrullah geldi çünkü. Sizce Türkiye'nin kaderini on kişi mi belirler, altı yüz kişilik meclis mi belirler?
on kişi.
altı yüz kişilik meclis belirler Metehan ve dedik ki burada alınan kararlar kesin midir yoksa meclise tavsiye niteliğinde midir?
Tavsiye niteliğinde.
Evet, burada alınan kararlar tavsiye niteliğindedir. Şimdi gelin toplantıya katılan kişilere şöyle bir bakalım. Toplantıya katılanlardan bazıları arkadaşlar sivil olarak, bazıları da asker olarak üniformasıyla birlikte katılacak. Şimdi sizden yardım isteyeceğim. Toplantıya giren kişileri birlikte bulmaya çalışalım. Öncelikle Türkiye'de siyasetin en zirve ismi kimdir?
Evet, toplantıya girecek. Cumhurbaşkanı ile beraber Cumhurbaşkanımızın yardımcısı. Aferin size, güzel. Peki Türkiye'nin iç siyasetinden kim sorumlu? İçişleri. Dış siyaset, Dışişleri Bakanı. O halde arkadaşlar hem İçişleri Bakanımız hem de beraberinde Dışişleri Bakanımız toplantıya katılacak. Peki soruyorum. Sizce burada alınan kararlar hakka, hukuka, milletler arası antlaşmalara uygun olmak zorunda mı? Evet. Hangi bakanın toplantıya girmesi lazım? Adalet Bakanı. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Adalet Bakanımız toplantıya girecek. Peki Türkiye'de siyaset savunmayla desteklenmezse anlam ifade eder mi? Evet, o zaman Milli Savunma Bakanı da toplantıya katılmak zorunda. Şöyle baktığımızda toplantıya katılan altı kişiyi sivil olarak görüyoruz. Bir de askerlerini bulmaya çalışalım. Türkiye'de askerin en zirve ismi kesinlikle öyle. Genelkurmay Başkanı toplantıya girecek. Aynı zamanda arkadaşlar hem kara kuvvetleri, hem hava kuvvetleri, hem de deniz kuvvetleri komutanlarımız toplantıya katılacak. Bu şekilde Milli Güvenlik Kurulu toplantısına katılan on daimi üye görüyoruz. Ama şöyle düşünelim. Mesela geçen sene o deprem felaketinden sonra biz bu toplantıya Çevre ve Şehircilik Bakanı'nı da eklemiş miyizdir? Evet. Evet. Mesela salgın hastalıkta Sağlık Bakanı'nı da almış mıyızdır? Evet. Evet. Yani bu on kişi net. Bunlar sallanmaz taşlar. Bu on kişinin üzerine ihtiyaç duyulan bakanı da ekleme şansımız var mı? Var. Var. Bir de şöyle bir ayrıntı sizlere. Arkadaşlar eskiden burası altıya altı şeklinde eşitti.
Jandarma ve sahil.
Eskiden evet gelir biz buraya bir jandarma genel komutanı bir de sahil güvenlik komutanını eklerdik. Ancak hem jandarma hem de sahil güvenlik komutanlığı iki bin on altı değişikliğiyle birlikte İçişleri Bakanlığı'nın emrine verildi. Bakan zaten toplantıda mı? Evet. Amir buradayken memurun toplantıya girmesine gerek var mı? Hayır. O zaman gelin ince ayrıntılar üzerinden konuşalım. Şöyle bir bakarsanız, Milli Güvenlik Kurulu toplantısına kim başkanlık eder?
Cumhurbaşkanı.
Evet, Cumhurbaşkanı. O halde diyeceğiz ki Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı Cumhurbaşkanı'dır. Peki Cumhurbaşkanı? Hı.
Ee, jandarma
Hı hı. Kaldırılmadı, İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Tamam. Peki, Cumhurbaşkanı yok diyelim. Toplantıya katılamadı. Cumhurbaşkanı yoksa o toplantıya kim başkanlık edecek?
Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Evet. Cumhurbaşkanının yokluğunda Cumhurbaşkanı yardımcısı başkanlık eder. Yardımcı başkanlık eder. Peki arkadaşlar, bu toplantıda konuşulacak konuya, gündeme kim karar verir? Evet, ama nasıl karar verir? Önce döner, evet, önce döner yardımcısının bir görüşünü alır.
Genelkurmay Başkanı danışır.
Sonra Genelkurmay Başkanı'na danışır. İki tarafında görüşünü aldıktan sonra ortak bir gündem belirler. Hem buraya danışacak hem de buraya. O zaman bunu şöyle yazacağız. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini Cumhurbaşkanı belirler. Peki devam edelim şöyle. Arkadaşlar, toplantıda alınan kararlar sizce önemli kararlar mıdır?
Evet.
Evet. O halde bu alınan kararları tek tek yazmak, resmiyete dönüştürmek gerekecek mi?
Evet.
Evet. Toplantıya bir kişi daha giriyor. Ancak bu kişi kendi köşesinde oturuyor. Bir sekreter düşünün. Kendi masasında oturacak. Burada alınan kararları tek tek yazacak, resmiyete dönüştürecek. Peki sizce sekreter atamalı mıdır yoksa özenle seçilen bir isim mi?
Özenle seçilen.
Özenle seçilen bir isimdir. Bunu da şöyle belirteceğiz. Toplantıya katıldığı halde. Evet, toplantıya katıldığı halde oy kullanamayan, oy kullanamayan Milli Güvenlik Kurulu'nun sekreteridir. Milli Güvenlik Kurulu'nun sekreteri Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle düzenlenir. Kararname ile düzenlenir. Şimdi gelelim konu tekrarımızı yapmaya. Hadi bakalım gençler, önemli yerleri yuvarlak içine alalım. Eğer sınavda sizi zorlamak isterlerse Milli Güvenlik Kurulu buna çok müsait bir alan. Buradan zorlayabilir sizi. Hadi bakalım, soruyorum size. Milli Güvenlik Kurulu hangi anayasa döneminde kuruldu? altmış bir. Hangi sıklıkla toplanır?
İki ayda bir.
İki ayda bir. Alınan kararlar kesin mi, tavsiye mi?
Tavsiye.
Tavsiye. Milli Güvenlik Kurulu toplantısından kimler çıkartıldı? Jandarma gitti, sahil güvenlik. Bakın bakalım şöyle. Milli Güvenlik Kurulu toplantısına en son eklenen kişi.
Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Sebep?
iki bin on yedi değişikliğiyle gelmişti. O yüzden en son eklenen kişi yardımcımızdır. Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı kim? Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı yoksa kim başkanlık edecek? Yardımcısı. Konuşulacak konuyu kim belirleyecek? Cumhurbaşkanı. Toplantıya giren ama oy kullanamayan kişi kim?
Milli Güvenlik Kurumu.
Sekreter. Sekreterin atanması neyle düzenlenecek?
Cumhurbaşkanı kararnamesi.
Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle. Bakın şimdi yuvarlak içine aldığım yerlerin hepsi paragraf şeklinde de sorulur, ayrı ayrı da sorulur size. O halde arkadaşlar bu yuvarlak içine aldığım maddelerin hepsi iyice anlaşıldı mı?
Evet.
Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok.
Yok. Şimdi gelelim yürütmenin düzenleyici işlemlerinden bahsetmeye. Yürütmenin düzenleyici işlemleri. Yürütmenin düzenleyici işlemi dediği zaman aklımıza şunun gelmesi lazım. Cumhurbaşkanımız hangi kuralları çıkartabilir? Var mı tahmininiz? Cumhurbaşkanı hangi kuralları çıkartabilir? Mesela, evet evet geldi, yazalım. Cumhurbaşkanımız olağanüstü dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkartabilir. Bu bir. İkincisi arkadaşlar normal dönemde kararname çıkartabilir ve üçüncüsü yönetmelik çıkartabilir. Cumhurbaşkanımız üç farklı kural çıkarma yetkisine sahiptir. Olağanüstü dönemlerde kararname, normal dönemlerde kararname, bir de yönetmelik dediğimiz kural. Üçünü de çıkarma yetkisine sahiptir. Gelelim arkadaşlar kararnamelerden bahsetmeye. Cumhurbaşkanımızın çıkartabileceği iki farklı kararname var. İkisi üzerinden de konuşalım. Cumhurbaşkanımızın kararnameleri. Cumhurbaşkanımız tarafından çıkartılan iki farklı kararname. Birincisi olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bir önceki videoda konuştuk. Şimdi soralım sizlere. Olağanüstü hal hangi nedenlerden dolayı ilan ediliyordu? Savaş, doğal afet, darbe, salgın hastalık, seferberlik.
Seferberlik.
Peki arkadaşlar, olağanüstü dönemlerde Cumhurbaşkanı haklarımızı sınırlayabilir mi?
Evet.
Sınırlar. Tek sınırlayamadığı neydi?
Dört tane.
Sert çekirdek haklar. Güzel. O zaman şöyle bir yazalım. Sert çekirdek haklar hariç. Sert çekirdek haklar hariç. Diğer haklar Diğer haklar kısıtlanabilir. Peki arkadaşlar, meclis mi daha üstündür yoksa Cumhurbaşkanı mı?
Meclis.
Meclis. O halde Cumhurbaşkanımız haklarımızı eğer kısıtlarsa bunu getirip meclise haber verir mi, bildirir mi? Bir üstüne haber vermek zorunda. O halde arkadaşlar şöyle hareket edilecek. Olağanüstü hal, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayınlanır ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulur. Meclisin onayına sunulur. O zaman yorum istiyorum sizden. Bakalım doğru yorumu kim yapacak? Bu cümlede bir terslik var. Fark etmeye çalışın.
Resmi gazetede yayınlanıyor ama T B M M'nin
Normalde resmi gazetede yayınlandığı gün.
Evet.
Hal e, denetlenemez.
Evet ve tersten hareket etmek zorundayız. Aksine düşünün. Cumhurbaşkanımız kararnameyi çıkarsa, önce getirip meclise sunsa, meclis bunu görüşecek, kavga edecekler, barışacaklar, oylayacaklar derken meclis onay verene kadar iş işten geçmiş olabilir mi? Evet. O yüzden de tersten hareket ediyoruz. Cumhurbaşkanımız kararnamesini çıkartıyor. Önce resmi gazetede yayınlıyor. Ondan sonra meclisin onayına sunuyor. Peki arkadaşlar, burada bir onay meselesi varsa meclis onaylamama yetkisine de sahip midir?
Evet.
Evet. Peki bunun için süresi var. Onu da konuşalım. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi meclis tarafından meclis tarafından üç ay içinde görüşülür. üç ay içinde görüşülür. Peki, sonuncu maddesi. Zaten ülkede olağanüstü hal ilan edildi. Hızlıca çıkartılan bu kararname denetlenir mi, denetlenmez mi? Denetlenmez. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi denetlenmez. Gelelim normal dönemde çıkartılan kararnameden bahsetmeye. Normal dönemde çıkartılan kararnameyi hemen şöyle köşede hatırlatayım size. Bir üçgenimiz vardı, normlar hiyerarşisi. En büyük kural anayasa. Anayasanın altında kanunlar. Şöyle alta doğru iniyorum. Cumhurbaşkanımızın kararnamesi. Gençler, bakarak yorum geliştirmeye çalışın. Sizce kanunlarla Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çakışırsa hangisinin daha üstün olması lazım? Kanunları. O zaman bunu şöyle yazalım. Sadece sadece yürütmeye ilişkin, sadece yürütmeye ilişkin konularda çıkartılır ve aynı konuda, aynı konuda kanunlarla Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çakışırsa kanunlar üstün kabul edilir. Kanunlar üstün kabul edilir. Burada arkadaşlar önemli olan şudur. Temel hak ve hürriyetleri işleyeceğiz sizinle ve diyeceğiz ki Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile birlikte sadece sosyal haklar düzenlenebilir. Sadece sosyal haklar düzenlenebilir. Ve son madde olarak arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Anayasa Mahkemesi tarafından incelenir. Anayasa Mahkemesi tarafından incelenir. Evet, bilmeniz gerekenleri, asıl bilmeniz gerekenleri söylüyorum size. Olağanüstü hal döneminde çıkartılan kararname incelenmez, denetlenmez. Ama normal dönemde çıkartılan kararname incelenecek mi, denetlenecek mi? Evet. Cumhurbaşkanlığı kararnamesini hangi mahkeme inceler, ne diyeceğiz? Anayasa Mahkemesi diyeceğiz. Tamam mıyız? Tamam. O zaman şöyle alta doğru yönetmelikleri yazalım. Yönetmelik arkadaşlar normlar hiyerarşisinde en alt sırada bulunan kurallar. Şöyle bakarsanız önce anayasa, sonra kanun, sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, en alt sıra yönetmeliklerden oluşacak. O halde yönetmelik dediğimiz bir kural mıdır? Evet, bir kural ve bu kural Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ve kanunların boşluğunu doldurmak için çıkartılacak. Üstteki kuralların boşluğunu doldurmak için yönetmelik çıkartılacak. Şimdi gelin bakalım yönetmelik dediğimiz kuralları kim çıkartabilir? Cumhurbaşkanımız yönetmelik çıkartabilir. Bu bir. İkincisi, atandık inşallah. Hepimiz farklı bakanlıklarda olacağız. Sizce bakanlıkların yönetmeliği ortak mıdır, farklı mıdır?
Farklıdır.
Tabii ki farklı, birbirinden farklı. O yüzden de bütün bakanlıklar arkadaşlar yönetmelik çıkartabilir. Bir de kamu tüzel kişileri. Bunu da pazar günü işleyeceğiz sizinle. Kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkartabilecek. Bu çıkmış bir sınav sorusudur. Cumhurbaşkanımız, bakanlıklar, kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkartabilecek. Çıkartılan yönetmeliğin denetlenmesi.
İki şekilde denetim gerçekleşebilir. Birincisi, ülkenin tamamını ilgilendiriyorsa başka bir mahkemeye gidilecek, yerel bir nitelik taşıyorsa başka bir mahkemeye gidilecek. Şimdi sizi biraz konuşturalım, açalım sizi. Cumhurbaşkanımızın çıkardığı yönetmelik, bir kuralı düşünün. Ülkenin tamamını mı ilgilendirir yoksa belli bir yöreyi mi ilgilendirir? Ülkeyi. Peki Cumhurbaşkanımızın çıkardığı kar, e, yönetmelikte bir hukuksuzluk varsa, bir aykırılık varsa itiraz edebilir miyiz? Evet. İtiraz etmek için Danıştay'a gideceğiz. Ülkesel olursa Danıştay inceler. Geldik arkadaşlar yerele. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar belediye, pazar günü anlatacağım size. Belediyelerin kamu tüzel kişiliği var. Mesela Samsun Büyükşehir Belediyesi bir yönetmelik çıkardığı zaman ülkesel mi olur, yerel mi olur? Yerel. Peki Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin yönetmeliğine itiraz etmek istiyorsak Ankara'ya mı gidelim yoksa Samsun'da bulunan bir mahkemeye mi gidelim?
Bölge İdare Mahkemesi.
Sadece idare.
İdare.
Sadece idare. İdare mahkemesi inceler diyeceğiz. Ülkesel olursa Danıştay, yerel nitelikte olursa arkadaşlar idare mahkemesi inceleyecek. Tamam. O zaman çıkmış soru. Biraz daha açacağım size. Şimdi dedi ki YÖK'ü düşünün. YÖK'ün arkadaşlar kamu tüzel kişiliği var. Sizler öğrencisiniz. YÖK bir yönetmelik çıkardığı zaman bu yönetmeliğe itiraz etmek için Danıştay'a mı gidersiniz, idare mahkemesine mi?
Danıştay'a.
Danıştay'a, güzel. Peki soruyu şöyle sorsaydı. on dokuz Mayıs Üniversitesi, OMÜ'nün de kamu tüzel kişiliği var. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin çıkardığı yönetmeliğe siz OMÜ öğrencisi olarak itiraz edeceksiniz. Nereye gidersiniz?
İdare Mahkemesi.
Evet, o zaman da idare mahkemesine gidilecek. Ülkesel olursa Danıştay, yerel nitelikte olursa idare mahkemesi. Ve son bir şey kaldı burada. Cumhurbaşkanlığı seçiminde süre. Arkadaşlar iki tane öncülümüz var. Bunlardan birincisi görev süresinin dolmasına, görev süresinin dolmasına bir yıldan bir yıldan az kalırsa, Bir yıldan az kalırsa. Şu az ifadesini aldım yuvarlak içine. Bakın buradan da çok güzel soru yapabilir. Minik bir yer kaldı zaten. Şimdi Cumhurbaşkanımızın görev süresi kaç yıldı? beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi Cumhurbaşkanımızın şu tarihte arkadaşlar öldüğünü ya da istifa ettiğini varsayalım. Şimdi bakıyorum. Bir şurada bir de şurada seçim yapmak mı daha mantıklı yoksa iki seçimi birleştirmek mi mantıklı? Birleştirmek mantıklı. O halde arkadaşlar bir yıldan az kalırsa altmış gün sonraki ilk pazar günü. altmış gün sonraki ilk pazar günü hem Cumhurbaşkanı hem de milletvekili seçimi yapılır. Hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekili seçimi. İki seçim birlikte yapılacak. Çünkü kalan süre çok azdır arkadaşlar. Aradan zaman geçtikten sonra bir de milletvekili seçimi yapılmayacak. İki seçim bir arada yapılacak, aradan çıkartılacak. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. O halde ikinci öncülden bahsedelim. Görev süresinin dolmasına, görev süresinin dolmasına bir yıldan bir yıldan fazla süre kalırsa. Bu sefer de arkadaşlar fazla ifadesini yuvarlak içine alıyoruz. Bir yıldan fazla kalırsa. Yine şablonu oluşturduk. Şöyle ki bir, iki, üç, dört ve beş. Atıyorum tamamen uydurma bir şekilde gidiyorum. Cumhurbaşkanımızın şu tarihte vefat ettiğini düşünelim. Geriye kalan süre oldukça fazla mı? Evet. Kalan süre fazla olduğu için yavaş yavaş mı Cumhurbaşkanı seçelim yoksa hızlı bir şekilde mi seçelim? Hızlı, çünkü kalan süre fazladır, acele etmek gerekecek. Hızlı seçilmesi lazım. Bu durumda da arkadaşlar kırk beş gün içinde, kırk beş gün içinde sadece Cumhurbaşkanı seçilir. O halde arkadaşlar süreye burada çok dikkat ediyorsunuz. Bir yıldan az derse altmış, fazla derse kırk beşi işaretliyorsunuz. Anlaştık mı? Tamam. Hadi tahtayı bir incelemeye çalışın. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. O zaman bir sonraki ünitemiz yargı videosu olacak. Yargı videosunda görüşmek üzere.